Axsanjer kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fortnite oynuyoruz. Yanımda Apo var. Hoş geldin Apo.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bu sefer çiftli falan değil, operasyon oynuyoruz. Yük arabası. Çok hoşumuza gitti. Bakalım. Ya arkadaşlar gördüğünüz gibi devam ediyoruz.
Yusuf,
Ne?
Yükü durdurun.
Yükü.
benle ses gitti de.
Yo, ben konuşmuyordum.
Ha. Hangi silah alacaksın?
Seçimini yap.
Keskin nişancı.
Oo tamam. Dürbünlü taarruz tüfeği mavi. Yok mormuş kanka.
Mavi mi? Mor mu?
Kanka bak az önce kazandım ya aydınlık olduğu için mor taarruz tüfeği veriyor bana ilk başta başlarken.
Ben de aydınlığım, bana yeşil verdi. Ben de aydınlığım, bana yeşil verdi.
Bana morla mavi verdi.
Abi bu silah çok iyi. Tabi Apo ben senden iyi olduğum için keskin nişancı.
Ya he.
Ya ne ya he.
Ya he. Bak bende mor var ya.
O değil de burada kullanılacak yer yokmuş lan.
Adamlar mı geliyor? Ha.
Evet. Oğlum durdurdan göremiyorum ki, götünü çek.
Kanka bu taarruz tüfeği gibi.
Ya abi hiçbir şey yapmayın beyler zaten. Oy 75 vurdum, bir vuruşluk canı var.
Yük çekişme yarattı.
Yük çekişme yarar. O değil de bak şu an 200 asist verdi he, rahat.
Efsane vurdum. Aa öldürdüm birini.
Asist verdi.
Bu arada bizim takım oynamıyor.
Oynamıyor değil, oynamayı bilmiyor oğlum.
Hayır arkadan geldiler kanka.
Aa birini aldım, öldüm.
Yük çekişme yarattı.
Adamlar tamamladı ya.
Yarıya geldiler oğlum, daha çok var. Oğlum bizim takım oyunu arkadaşlar. Bu takımınız kötüyse siz de kötüsünüz. Apo çık lan yerimden.
Yük çekişme yarattı.
Ay aya. Arabayı patlatamıyor muyuz abi?
Efsane vurdum kafasına.
Ay şemsiye açtı, tam vurmuştum. Aga bende var, hak var. Bir koyuyorum adamlara, göreceksin.
Yük çekişme yarattı.
Hayır canım çok az.
Adamlar getiriyor ya. Daha 2 dakika olmadı.
Oo, headshot!
Efsane.
Videoda, videoda, videoda.
Yük çekişme yarattı.
Headshot'ı gördünüz abi. Öldüm. Canım var. Headshot. Abi çok iyi koydum. İyi bir çatı daha bulduk.
Yük çekişme yarattı.
O, onu da aldım.
Adamlar alacak ha.
Hayır.
Lan. Abi. Bizde geldiler, geldiler. Oo, headshot.
Yük çekişme yarattı.
Oğlum videoda görürsünüz.
Bir dakika kaldı.
Ama bu videoyu
Kanka ben fazla kill alamadım ama çok asist yaptım. Çok asistim ben.
kanka ben de çok asist yaptım.
Çünkü tek atmıyor.
Çünkü aynen tek atsa bizim çok killimiz vardı şu an. Adamlar çalıyor.
Bekle ben de geldim. Ben de yardım abi.
İn in duvar yap.
Yük çekişme yarattı.
Oğlum
30 saniye
Kanka
tabancayla da hiçbir şey
kaldı.
adamlar yaptı mı?
yapamıyoruz lan. Hiçbir şey yapılmıyor tabancayla. Adamlar aldı ya. Uy bir mayın olacak Apo. Orayı var ya uçururuz ya.
Yük çekişme yarattı. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ağaca sıkıyorum.
Öldürdüm.
Yük varış noktasına yaklaşıyor.
Uzatma.
Yük çekişme yarattı.
Hayır.
Oğlum çok lag var ya. Adama baksana uçuyor ya.
Yük bir kontrol noktasına ulaştı.
Ha, bende lag vardı zaten.
Bir tane alabildik.
Bilgi toplanıldı. Ağır pompalı tüfeği mavi. Ha şey ya. Tamam aldım ben.
Kanka üçgene basıp değiştirme hakkım var ha. 3 tane.
Biliyorum kanka. Kanka biliyorum. 3 tane değil 4 tane.
Ben ikisini kullandım.
Tamam bende 4 tane var. Ben kullanmadım hiç.
Tamam.
Sıradaki round. Bol şans.
Sıradaki round. Aa, şu tepeye ben çıkacağım. Aa, tepe bize değil. Apo yanıma gel. Keskin nişancı kullanacaksın.
Ben aşağıdan tabancayla gideceğim. Aa, yanlış şeyin üzerine bindim lan.
Hayır, hayır.
Adamlar nerede, ben bir şey göremedim.
Ay bir 75 vurdum.
Yük çekişme yarattı.
Ne oldu lan, artistlik yapıyordun.
Efsane vurdum. Efsane vurdum. O ya aniden geldi kanka, otobüsün oradakini alsana.
Hadi bakayım. Tamam, sıkıyorum ona. Ben basıyorum onu.
Yük çekişme yarattı.
Tamam, ben de geliyorum arkamdan.
Abi lag var ya. Aga çok kötü lag var ya.
Sessizlik.
He?
Bende de biraz var. Oo, efsane vurdum.
Yük çekişme yarattı.
Aldım, aldım tamam. Pompalıyla aldım. Aldık.
Dur ben de geliyorum artık yanınıza.
Kanka kasıyor, ona rağmen adam alıyoruz yani. Bende bir de keskin nişancı da var. Adam çatılara dikkat edin ha. R1. Güzel. Dur şimdi garantiledim yerini. O değil de adamlar nerede lan?
Varış noktasına yaklaşıyor.
Hı.
Geçtik.
Yük bir kontrol noktasına ulaştı.
Adamlar pes etti.
Hem.
Ah be.
Bir tane mor var.
Yo bana da bir sürü mavi geldi. Şey mor da geldi de değiştirdim. Şey taramalı tüfek yeşil geldi ya.
Bana mavi geldi.
Sıradaki round şimdi başlıyor.
Aydınlıktan dolayı demek. Şimdi verir belki bana da. Oğlum bu harita çok iyi de şey ya. Adamlar ilerletmiyor lan. Oğlum kimse yok mu?
Şurada biri vardı ama. Adamlar.
O adamı gördüm, kaçıyorlar. Niye lan tek o adam?
Adamlar.
Apo vurdu onu kafadan, ben diğer koyuşumda öldüreyim onu.
Yük çekişme yarattı.
Ya oğlum. Bıraktılar lan oyunu.
Ben otobüsün önünü kapattım kanka.
Hiç suya atlayamayacağım. Kendime köprü yaptım. Köprüyü kırabilir miyiz kanka?
Dene adamlar yok zaten.
Oha kırdım.
Biz burada dans ediyoruz kanka.
AX.
Yusuf otobüsün üzerine oturdum bekliyorum kanka. Yusuf bana bir baksana.
Kanka şu an bakamam. Çok mühim bir mesele üzerinde.
Çıkınca bir bak ne olur bak ne olur.
Oğlum şunu <laughs> sinirleneceğim. O aldım. Hadi bakayım.
Kanka yanıma gelsene mi ne olur bak.
Neredesin?
Bak gel gel.
Gördüm.
Oturuyorum kanka. <laughs> Rahatımı niye bozuyorsun lan?
Artık oturamaz. Ya sen hayırdır lan?
Yusuf kanka buraları kesersin de senle VS attık diye bir video yapalım mı?
Bak.
VS atalım.
Oğlum VS atarız atılmasına da internetler GG, anlıyorsun beni değil mi?
Yanıma gel.
Oğlum nerede lan bu adamlar?
Bir dakika kaldı.
Bir dakika. 5'e 1 oynuyoruz lan.
Nereden baktın?
Kanka solda yazıyor ya yeşil.
Aa evet. Ben yüzmeye gittim kanka, yüzüyorum.
Neyse kazanmadık demeyiz.
Kanka ben burada ateşimi yaktım, oturuyorum.
30 saniye kaldı.
Oğlum sen balık gibi yüzen birini hiç gördün mü?
Gel birlikte keyif yapak.
Ben gidiyorum ya. Bu ne ya? Bu ne ya?
Benim yanıma gel gel.
Bizim takımdaki 189 levellik geri zekalı da çıkmış. Çünkü sıktı diye. Aa, cam basıcı yer var.
10, 9, 8, 7, 6, 5,
Ben cam basacağım.
Ben de oradayım kanka bak.
4, 3, 2, 1.
Ben buradayım.
Ben de buradayım.
Aramızda 280 218 metre
Uzatma.
Nasıl uzatma merak ettim ya.
var. Ha demek ki öylesine uzatma veriyor. Oo uzuyor lan, gidiyor araba. Yo, durdu tamam. Durdu. Aa değiştim attım.
Bir tane mayın aldım.
Son şans.
Ben de yem aldım. Bu da mayını kime kullanacaksın oğlum? Adamlar bir kişi.
Oğlum otobüsü götürelim gel hemen ya. Yusuf. Otobüsü siz götürün kanka. Ben oturdum burada Yusuf.
Tamam kanka sen
Baksana bana. Adam var mı?
var.
Bir kişi ama.
Evet beni öldürecekti. Canımı azalttı. Niye ben böyle bir şey yaptım? Apo gelsene kanka, adam eve girdi.
Ben efsane geliyorum kanka. Arabayı getiriyorum.
Kanka getir mayını bir bakayım.
Ne?
Gel eve mayını döşe bir bakayım adam ne yapabilecek.
Aldım. Aldım. Tamam. Beyler çıkın. Ben hallettim.
Al eve mayınları döşedim kanka.
Kanka daha gelmez herhalde. Gelirse uçar. Evet, tek kill var. Apo Allah. Ne biçim yol yapıyorsun ya?
Kanka, gel yanıma.
Adamlar dans ediyor oğlum. Ben de dans edeyim.
Yük varış noktasına yaklaşıyor.
Aa, boya yaptım. Boya yaptım.
Yük bir kontrol noktasına ulaştı.
Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi birinci oluyoruz. Evet be. Bitireyim mi Apo videoyu? Bu çok sıkıcı bir video oldu. Başlığı buldum Apo.
Bitir boş ver ya.
He?
Ne? Kanka bitir, video kalmazsa atarız.
Yani. Ve arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.